Henüz henüz, henüz sabah 8 ve insan uyuduğu için şöyle koridordan sizlere sesleneceğim. Sabah 8 olsa bile bangır bangır dışarıda müzik seslemini geldi. Hocamız bugün Hindistan'ın en büyük festivali 1.4 milyar insanın tamamının katıldığı festival. 1.4 milyar insanın tamamının katıldığı festivalde burada koronanın farklı versiyonu çıkar 4 tane skin oluşur bak. Ben YouTube'a video çekecek bile olsam gitmem oraya çok net söylüyorum. Hayatta gitmem abi. çalışanlar kahvaltınızı hazırlarken. Bu arada görebilirsiniz şöyle kazanda güzel mi güzel köriler yapılıyor. Şifa. Ben de sizlere Holly'deki kombinimi göstereyim abi. Japon, a Japon, a Japon a 2-3 gün önce Instagram'da çapamda son 2 ay ile bir tane story paylaşmıştım. Terlik bulamıyorum diye. Çünkü bildiğiniz üzere ben buraya beyaz ayakkabıyla gelmiştim. de boyalar moyalar derken yüzünden saçından bile boyalar çok zor çıkıyor deniyor. Ve genelde Holi için bir tane çöpe atmalı tişört alıyor herkes. Ve benim ayakkabım da çorabım da beyaz. Happy Thank you happy holly O yüzden görebilirsiniz abi. Aha da aha. Aha da aha. Valla 49 numara kafamdan büyük terliği buldum. Çok şükür bir şükür. Bir de Hint, Hintliler küçük yani genele vurduğunda. O yüzden asla ama asla tişört bulamıyordum. Bak Temmuz'dan beri falan, Temmuz belki Haziran'dan beri. Cemil'in e kaç ay olmuş? 11 ay, 10 ay falan. Boyu uzun uzun. 49 numara. Sen düşün <laughs> Sen Sadece düşün. Goofy giyiyordum. Defa yani 9-10 ay sonra üstüme farklı bir tişört giyiyorum. Bu arada gözlük falan da ya birlikte aldık zaten bunu. Videoda görmüşsünüzdür ama. da böyle pazardan, bu da böyle gözüne toz gelmesin diye ben. Çünkü Lacoste. Her tarafın toz olacakmış. Üstteki de böyle açık renk alıyoruz ki hani renkler daha böyle net gözüksün. Tespihimi de görebilirsiniz. Bu tamamen Hintli dayı kombini olsun diye aldım. Dırı tırın, dırı tırın, dırı tırın. Kamera olarak da tabii ki de bunu kullanmayacağım. Yanıma bir tane GoPro aldım. Sırf e gideceğim diye bunu getirdim bu arada. Bakalım bununla birlikte Holi'ye hazırız abi. Tam olarak şöyle bir twist olacağım. Allah. Müzikler başladı gençler. Allah. Oğlum Japon enerjisinden bana da yollasanıza ya. Valla biraz oynarız ya şurada. <laughs> Harbi çok tatlı adam ya. Bana da yollasanıza biraz hepimize gelsin. Ne olmamışlar müzikler arasında reklam giriyor. <laughs> Sadece folye gitmeden önce şöyle dolabımda aha. Kendime birazcık ödün niyetine pasta aldım. Çünkü 2-3 gündür Hindistan'dayım ve hala zehirlenmedim. Bu arada arılar çok fazla yorulduğunda çiçeklerin yaprakları arasında uyuyormuş. Oğlum şu anda yüzüme bakım yapıyorum yapmasına da. Birazdan... Birazcık daha dinlenme ihtiyacı var. Bana öyle geldi ya. Bunun işi festivale böyle mi gidecekler? Soldaki dayılara bak. Kardeşim benim ya. Bunlar Hindistanlıdır. Oğlum bunu çakmasın üniversitelerde de yapıyorlar ki. Eller şu an var ya. Allah korusun kansere kapı açtı yani. Gece an itibariyle durum bu şekilde. Birazcık da olsa ufaktan bir böyle bir ön gösterim yaptım, yapmış olmuşum umarım. Bu arada sabah hala şu an 8 mi 9 mu saatte yani sabah erken. Başladık böyle. Abi Hindistan de gerçekten ayrı bir güzel ya. Ebru'cu hoş geldin. Hemen aboneleri okuyorum. Naglis, Davut, Haik Show. Çok... Evet, gençler son halimiz Ahan'da bu şekilde. <laughs> Bağlananlar da abone sandım da onları okuyordum. Ben Ve Surat gözlerinde iki tane el izi. <laughs> o kadar da artık ne renk olduğunu bile hatırlamadım. Tişörtüm ve ten rengi, vücudum, her şey. de bir yıkamayım abi. Geri döneceğim sizlere. One day later. <laughs> ne habersiniz? <laughs> şimdi, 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 şimdi. Holy güzel başladık. Yalan yok, eğleniyorduk. Çatı katında arkadaşlarla birlikte. Ama çok daha güzel ilerlemedi. Ve bunu da uzun uzun açıklamak istiyorum ama başlıktan da görebileceğiniz üzere bugün tren yolculuğumuz var. Gece treni 10 saat boyunca Hindistan. 10 saat boyunca Hindistan'da tren yolculuğu ve yatmalı. Osuranı, ayağı kokanı. Eren Facim hoş geldin kardeşim benim. İkinci ayın olsun. Severus hoş geldin. Nagis, Davut çok kötü Vallahi billahi çok kötü. Hindistan'ın meşhur trenine binerek gece yolculuğu yapacağız. Gideceğimiz yer hatta Ganj Nehri'nin olduğu Varanasi. Şu an hatta ben kendi başıma aslında hazırım çantalarım her şeyim ama arkadaşlarım bekliyorum. vallahi Valla var ya onlar yüzünden treni kaçırsam aşırı uyuz olurum da. Bu arada montaja geçmenin son bir bilgi Hindistan'da bir yerden bir yere giderken evet tuttuklar anlaşmaya da çalışabilirsiniz. Ya da şöyle Uber çağırabiliyorsunuz. Özellikle bir önceki yani Hindistan gezinde bu olayı ben bilmiyordum ya da var mıydı ondan da emin değilim. Hani gelirseniz Uber kullanılıyor bilginize indirebilirsiniz indirip Aşırı işiniz yarayacak. Bizi birlikte yolculuk yapacağım. Mostar ile arkadaşlarım. Gelmek üzere çantalar içeride alıyoruz. Ufak bir montaj. Trene geçiyoruz. Hindistan treni gece yolculuğu 10 saat. Bam falan filan ama ya. Grazi. Yolculuk

Abi valla öyle son dakika gidiyoruz ki yetişirsek yani inşallah 10 dakikamız var. Hani yanlış platforma gitme ihtimalimiz yok anladın mı? Platform 12 diyor. E doğruysa doğru umarım doğrudur. Görebilirsiniz abi mükemmel Hindistan tren yolu. Hayır bir de kapının dışında adamın biri platform 5 dedi 6 dedi yalan söylemiş. Ben ona inansak kanacağız var ya yani geçmiş oldu. Bir de en sevdiğim şortumu ve havlumu unutmuşum. O power bank'ini unutmuşlar o Her şeyi unuttuk. Alelacele. Hani Gördüğümde kendi ülkeme şükrettiğim sayısı az ülkelerden. İşte nasılsa sen Norveç'i falan görüp kendi haline şükretmen lazım Johnny. Çıtayı düşürmeyin o kadar. Gidiyorsam umarım sağ salim var canım. <laughs> Abo oh, oh, özlenen manzara gençler. Valla bir şekilde bir trene biniyoruz ama umarım doğru trendir. Şurada da görebilirsiniz abi trenlerini bekleyen insanlar var. <laughs> oh ve mis gibi kokan o. Mis gibi kokan lavası. <laughs> Şöyle Allah diyerekten bu arada. <laughs> kokan o. Mis gibi kokan lavası. <laughs> Şöyle Allah. Allah diyerekten bu arada ...da yolculuğa <laughs> başlıyoruz. Ooo şeyi... çok kötü oğlum. Bir teker teker <laughs> anlatacağım her şeyi. Ama gerçekten yani bu, yatağımızı bulmamız gerekiyor önce. Doğru trendeymişiz ama yanlış vagondaymışız. Uuu <laughs> trenin içinde böcekler var. Kompleks hoş geldin. Değil <gülüyor> bilirsiniz D1'deyiz. <laughs> 3e <içe> gitmemiz gerekiyormuş. <gülüyor> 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 <This> guy... <laughs> Vallahi var ya. <laughs> şu küçücük kız bile sığamıyor <laughs> tekme tokat dalıyor Neyse ben arkadaşımı çekiyor gibi yapıp şöyle etrafı çekeyim sizler için Böyle sağda sola insanlar var Benim kaldığım yer burasıymış Arkadaşım şuranın üstünde şurada da bir Aa, de çok çocuk. bir bebek var Şimdi arkadaşlar birazdan 2 dakikaya tren kalkacak Yani o yüzden hatta 4 dakikaya kalkacak Ama gideceğimiz yer Varanasi Yine söylüyorum dünyanın en eski şehri Ve bir o kadar da Hindistan'da önemli yerlerden bir tanesi Ama tabii bu videoda şehirden ziyade şehri gidişim yani şu gördüğünüz Hindistan'daki tren yolculuğunu çekeceğim. Çok fazla vaktimiz yok. 3 dakikamız var. O hemen şöyle göstereceğim abi. Görebilirsiniz platformdaki bakkallar, platformda yatanlar, bir sonraki treni bekleyenler. Bizim gibi... O nasıl bir bildirim lan? Havuzlu partiye sen de katıl diye bildirim geldi. Ben gidiyorum. Havuzlu parti nereden gelebilir ki böyle bir şey? Saate geldi telefonda yok. Şu anda trene binecek olanlar. Trene biniyorsunuz abiyle burram burram leş gibi silik kokuyor. Zaten görebilirsiniz burası musluk ve içinde ne tükürdü derse kırmızı kırmızı. Bunların böyle bir sigarası var. Sigara burada pahalıya geldiği için bazı insanlara böyle bir şey çiğniyorlar. O da böyle tükürüklerini kan gibi kırmızı gibi bir şey yapıyor. O da şurada görebilirsiniz tıkamış şu anda lavaboyu ama burası lavabomuz. Şurada da tuvaletin ıı, dokun <laughs> kendisi var. ب <applause> ama bok gibi kuyu yemin ederim iğrenç ötesi şöyle vagondan var bok çünkü kanka vagona geçerek abi birinci sınıf ikinci sınıf üçüncü sınıf diye vagonlar değişiyor dedim ki üçüncü sınıf klimalı vagon eğer böyle hani birazcık daha üst kalite bir şey istiyorsanız bir tık daha yani klimalıyı alabilirsiniz oh valla daha başlıyor yani önümüzdeki 10 saat buradayız abi şöyle hafiften içeriye doğru da gireceğim şimdi içeride sadece böyle izlenen yüzüne böyle kamerayı sokmamak için hemen anlatacağım şu tarafta 1 ve 2 şu tarafta ise 3'er 3'er 6 tane yatak oluyor bakın abi yine görebilirsiniz Ortada yatanlar, altta yatanlar, üstte yatanlar burası da benim yerim. Baba hayal et bak şu dayıyı hayal et uyuyorsun tamam mı o da senin arka ranzanda. Böyle gecenin üçü gibi tren şöyle biraz fazla sarsıyor. Sağına doğru dönüyorsun böyle gözlerini bir açıyorsun. Abinin böyle parmağı, baş parmağı, yanındaki parmağı ve kıvrılmış bir de biraz. Senin tam şuranda böyle. Oh ayağın altı simsiyah. Koku da böyle buram buram geliyor. Horlama sesi falan isterim, Horlama sesi çok tatlı. O ayak sende temas etti mi kötü? Benim böyle irite ediyor benim. Başka kişinin ayağı böyle hani tanımadığım bir insanın ayağı garip geliyor ya. abi böyle yürüyorsunuz bir anda böyle yanınızda adamın ayağı böyle çıkabiliyor. E ama tertemiz ayaklarım maşallah. Hello. Hi. <laughs> Hi. oh my god, my, my Turkish friends are so bad. They, they told me this one word in Turkish. Or as we I in Turkish? It's siktir <laughs> git. Oh. Benim <laughs> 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 Türk arkadaşlarım vizyonsuzmuş. Oh. Really? Yeah. Tell my father to fuck off. Oh no, Kuriye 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 Çeviri ve nana ya sen Şimdi öncelikle hemen şöyle üst katta olduğum için birazcık boynum bükük bir şekilde kansurdu. <laughs> Size bulundum şu tireni. Çet mi gitti Abi ne oluyor bu platformda ya? Çetmet gidiyor bir şeyler oluyor. Ses! Hadi. Göstereyim abi. Şöyle görebilirsiniz biz üst kattayız ama yine aynı şekilde hello üst katta olanlar var. Yine burada da iki abimiz var orta katlar var. Evet bak onlar tehlikeli işte. Abimiz ayağını görebilirsiniz. Şurada da alt kattaki insanlar var. Ve neredeyse bütün tren şu anda Varanasi'ye gidiyor. Buradan 10 saatlik uzaklıkta yaklaşık 700 kilometre falan yani uzaklıkta bir şehir. Bilet fiyatımız yaklaşık olarak 1400 rupiye geliyor. Bilete dahil olan şeyler. Eğer Benimki de, düşünseniz, de şöyle bayağı kalın bir yorgan veriyorlar. Ek olarak da şöyle bir tane yastık veriyorlar. Ayrıca de gerçekten yani bu yani şakasına demiyorum. Temiz iki tane böyle çarşaf veriyorlar. Bir tanesini direkt yani şu anda var, bulunduğum yatak üstüne seriyorum. Birini de üstümüze örtüyoruz. Ve temiz yani. O yüzden sıkıntısız bir şekilde bunu kullanabilirsiniz. Yani kokusundan çok temiz olduğu belli olmuyor. Kokulanma aslında daha olabilir. Ama gerçekten yani beyazlığından da görebilirsiniz. Hakikaten tertemiz iki çarşafımız var. Şurada görebilirsiniz. Bir adet ışığımız var. Abi şurada da görebilirsiniz. Bir tane prizimiz var. Böylelikle 10 saat boyunca yatabileceğiniz. Şöyle ayağınızla istediğiniz gibi uzatabileceğiniz. Ben özellikle biraz eşyalarımı buraya koyuyorum ki hani çalınma durumu olmasın. Ama şöyle ayağınızla istediğiniz gibi uzatabileceğiniz bir tane böyle güzel bir güzel yatağınız oluyor. Yani harbiden abi mamamia diyebileceğiniz mükemmel bir vakum bence. <laughs> Görebilirsiniz yani gayet rahat. İnsanlar şurada oyunlar oynuyor. Okuyum. Maçlarını izliyor. Burada abi uyuyor keyfi. Şurada abimiz bol bol yani zula yapmış gelmiş. Patates çipsi odur budur yemek yiyor. Şurada da yine ailecek insanlar bir şeyler yapıyor. Muhabbet, sohbet, kolum, dedikodu. <laughs> Bana iyi yolculuklar. <laughs>

O ayak yalanır. Bak, şu topuk kısmı bilhassa fırçalı kısmı yalanır. İyi de yani Japon Hamza çok ayak çekmişsin ya. Yolculuğun sonunda. good day. Thank you very much. Nice to meet you. 10 saatte o kadar insanla arkadaş olduk ki çok şükür. Bir şükür. Varanasi'ye geldik. Şimdi abi dürüst olacağım tamam mı? Yüzde dürüst. Bence acayip güzeldi. <laughs> yani öyle düşünüldüğü kadar kötü değildi. Ama mesela ben etrafımda insanlar horladığında uyuyabiliyorum. Öyle bir yeteneğim var. Mesela arkadaş yani yine yanındaki insan horluyormuş ve uyuyamamış adam akıl. Onu acayip şu anda şikayetçi. Ve ahan da aha, güzel mi güzel var geldik. Bu arada bakın şu an önümüzde bir taksici abiyle anlaştık. Yine diyorum bir önceki gelişimde var mıydı yok muydu hatırlamıyorum ama Uber'den öncelikle fiyatına baktım abi abi mesela 224 mi diyor abiye sorduk gideceğimiz yere ne kadar diye 300 dedi abi dedim 300 de ben buradan çağırırım 200 de zaten falan hani 200 olsun seninle gittiğimizde bir anlamı olsun abi yeni geldin neler yaptınız daha ısınma turundayız Johnny bir Japon Hamza'nın ayak videosu varmış da yeteri kadar ayağa doydum da diyerek de şu partiyi merak ettim. Küz yaptık abi bizi götürecek sağ olsun var olsun. Yalnız hala 10 saatte uykunun o şey ve uyku sersem niye var ama sonunda yani ne zamandır da bilmiyorduk. Sadece chat okuyamıyorum canımı sıkıyor yani chat bende donuk tamamen. Deli de metro metro Allah bu kadar bilmiş oldu. Görebilirsiniz abi şöyle pöpür pöpür rüzgarla birlikte aramalar gidiyoruz üç tekerlekle. Dürüst olayım epey be, bence aralarındaki en eğlenceli olan da bu. Kesinlikle bir kere de olsa Hindistan gelirseniz beni en son ben buna bindiğimde bu arada telefonum kırmıştım. O yüzden birazcık travmam vardı ama atlattık. Bir şey söyleyeceğim. Bir spam yapsanız ha çete. Aboneler. Bir spamlasanız ha. Bir şey test edeceğim. Bir tane adı param göstereyim. Ganj Nehri yani buranın böyle en en kutsal tanrıları Şiva'dan çıktığını inandıkları bir... Hani kızamıyorum bile yani her boku yiyebilirsiniz şu an hiçbir şey gözükmüyor. Bu adam nasıl her gülebiliyor. Çok gülüyor ya. Nehir abi. Onu görmeden yani bu şehri gel. Ne güzel hep gülse keşke. Special görebilirsiniz. Bunlara böyle insanlar sabah... Abi çok, çok pis ülke. Yani bu ülke ya. falan anlamda pisleniyor. Gün doğumunu izleyerek sizin yanlışım yoksa ganj suyunu bardaklara doldurmuşlar ve kafalarına döküyorlar. Oh bakın abimiz pantolon çıkardı kırmızı donuyla ganj neşine girmeye hazırlanıyor. Hun harca hun harca kolunu yuvarlak şeklinde fırlatan sallayan bir abimiz de var. Oğlum ganj neşinin yanında görebilirsiniz tıraş olanlar bile varlar. Adamın yüzü başı köpük olmuş. Abi şimdi de bol bol belini çevirmeye başladı. Burada da insanlar dizilmiş herhalde dini fetva mı veriyor abi anlamadım ama görebilirsiniz herkes böyle. Aa doğru lan. Ölülerin küllerini bu nehre döküyorlardı, değil mi? Dikkatli bir şekilde dinliyor. Düzeldi mi abi chat sende? Yok. Oha! Direkt Gan Ganj nehrine bakıyoruz. El olabilir ama Oğlum ben hani biz parti görecektik ya. Kız kapandı lan bir anda. Parti görmedim ben. Gerçi trene bir tren yolculuğunu anlatmış oğlum. Eski videolar geldi aklıma. İlk baştaydı abi o. O Oğlum bir buçuk trilyon insan geliyor demişti. O bu muydu amana koyayım? Beş kişinin şurada birbirini pembe tebeşir tozuyla yıkadığı. Ben anlamadım videoyu. <laughs> Allah inanmadım. Bu neymiş bakayım?